Erkeklerin yatırım yaptığı, para harcadıkları kadınlardan zor mu vazgeçiyorlar?
Tabii yatırım yaptığı kadına bağlanır. Bir kadın ne kadar çok talepte bulunuyorsa bir erkeğe o kadar bağlar.
Allah Allah, gerçekten mi?
Mesela bir erkeği çok yükseltecek cümleyi söyleyeyim Cansu.
Ya
Bana şu konuda bir yön verebilir misin? Sana ihtiyacım var. Bitti. Üçüncü cümle yok. İki cümle. Cansu, bunu söyleyecek çok az kadın var.
bir erkek olmak var, bir de erk olmak var.
Birçok erkek erk hissetmediği bir ilişki içerisinde iktidarsızlığa gider. Ben artık arzulamıyorum der. Bir şey hissetmiyorum der. Cinsellik kesinlikle zihinsel bir şey, bedensel bir şey değil.
Diyor ki ben ayrıldım ama istiyorum ki beni özlesin, yokluğumu fark etsin, beni arasın, bana geri dönsün.
Hı hı.
Bunun bir formülü var mı?
Bu ne biliyor musun? Bu öz sevgi eksikliği. Aslında orada cümle ne biliyor musun? Mesela Ahmet geri döner. Hocam ben yeniden kendimi sevebilir miyim? Bak ne kadar acı. Kendine olan bir sevgisizlik, derin, yoğun bir çukur. Konu Ahmet Mehmet değil yani.
Ay seni en çok şaşırtan hikaye neydi ya?
Çok vaka var. En çok şaşırtan şey şuydu. Türkiye'de ben bu kadar çok ensest olduğunu bilmiyordum.